Ekranları karşısında bizleri izleyen değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını adım adım gezerek sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Balıkesir Ayvalık. Burada gıda sektöründe hizmet veren Keyfi Leziz Zeliş'in mutfağına konuk olduk. Yanımızda işletme kurucularımız Seda Hanım ve Ferhat Bey var. Kendilerinin değerli bilgilerini alacağız ama önce kendilerini tanımak ve sizlere tanıtmak istiyoruz. Programımıza hoş geldiniz Seda Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu güler yüzünüz insanı gerçekten bu ortamla beraber, atmosferle beraber daha güzel bir hale getiriyor.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ferhat Bey, sizler de programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok iyiyim. Sizleri görmek çok güzel bir şey.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Ürünlerimizin hepsi sizin elinizden çıkıyor.
Evet, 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 evet. Evet.
Şaheserleri yaratan kişi diyebilirim.
Yani yalnız başıma yapmıyorum esasında. Bu bir kombinasyon işi yani. Eşim de yani tabii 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 tabii.
Bir ekip işi.
Ya eşimin harmanlaması, etleri tabii ki önceden hazırlaması çok mükemmel.
Kesinlikle bunlara değineceğiz ama biz önce sizleri tanımak istiyoruz.
Lütfen.
Ferhat Bey kimdir? Bu el lezzeti, bu beceri nereden geliyor?
Yani Adana'da et olarak tabii ki tanınmış bir ortam olduğu için oradan topraktan gelen bir şey herhalde bu etle bağlantılı kurmak. Tabii ki benim de ilgimi çok çekti. Yemek yapmayı çok seviyorum. Her zaman yapmışımdır. Yani boş zamanlarımda bile evde yemek yapmayı severim eşimle birlikte. Ve sonra yurt dışında bir 20 senelik bir deneyimim var. Almanya'da. Burada da tabii ki tavuk üzerine Almanlar çok güçlü o konuda yani. Şimdi bana kızanlar olacak ama buradan ama inanın çok güçlüler o konuda. Orada çok güzel harmanları var. Onlardan tabii ki kaptıklarım. Burada kendim kombine ettiklerimle siz de tattığınız üzere zaten mükemmel.
Gerçekten bayıldık. Ellerinize sağlık diyelim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki evet. Seda Hanım, sizleri de biraz tanıyabilir miyiz?
Evet.
Seda Hanım kimdir?
Seda Demir ben. Malatya doğumluyum. 16 yaşına kadar Malatya'da yaşadım. Sonra Antalya'ya yerleştim. Antalya'da eşimle tanıştık. Evlendik. Güzel bir kız çocuğumuz oldu. 8 yaşında Zeliş.
Allah bağışlasın.
Daha sonra eşimle birlikte yemek sektörüne girmeye başladık. Elimizden geliyor. Eşimin daha çok tabii katkısı var. O ne kadar benim katkım olduğunu söylese de aslında onun yaptığı beceriler ortada.
Estağfurullah.
Birlikte Bir hayatla mücadeleye devam ediyoruz.
Aslında ekip işi.
Evet, ekip işi.
Kesinlikle ekip işi. Siz bir yerden tutuyorsunuz, eşiniz bir yerden
Aynen.
Tabii ki.
tutuyor.
Aynen öyle. Aynen.
Bir aile işletmesi var burada.
Kesinlikle öyle. Yani eşim, ben ve Zeliş'imizle birlikte üçümüz mutfağın içinde koştur koştur yetişmeye çalışıyoruz.
Yani Zeliş mutfağın içinde demeyelim de koordinasyona çok iyi dikkat ediyor dışarıdaki.
Evet.
Harika.
Evet.
Burada da zaten gördük bunu.
Aynen.
Evet.
Peki böyle bir atmosfer yaratmak nasıl aklınıza geldi?
Hı hı.
Burayı açmak, Balıkesir'de, Ayvalık'ta.
Ona ben değinim mi izin verirsen?
Şimdi evet, lütfen.
Şimdi ona ben değinim. Şimdiye kadar esasında şimdi benim dediklerim esasında çok kabul gördü. Tabii ki bunda hiçbir zorlama olmadan kendi kafasına da yattıktan sonra kabul gördü. Ama belirli bir sonuçtan sonra bana dedi ki ya şimdi ben kendi hayalimin peşine koşmak istiyorum.
Evet.
Dedim ki tamam, bu sefer senin hayalini deneyelim. Beni tut tabii Antalya'dan Ayvalık'a getirdi. Burada gezdirdi. Bir geldik, iki geldik, üç geldik, dört geldik. İlk önce bir aşık etti buralara beni de kendisi gibi. Ondan sonra buraya aldık, niyetlendik. Ve ben burada gördüğünüz bütün bu dizaynda inanın sadece işçiliğini yaptım. Bütün beyin burada.
Mimari tasarım size ait.
Teşekkür ederim. Evet.
Kesinlikle. <laughs> Evet.
Hayalim olan bir şeydi aslında. Yani tabii benim hayalimde daha ufak, daha sıcak bir mekan vardı ama burası nasip oldu diyelim. Ortamımız çok güzel, çok keyifli bir ortam. Gelen herkese aynı tepkiyi veriyor zaten. En çok bundan mutluluk duyuyorum ben. Yani lezzet zaten sonraki mesele diyeceğim ama tabii onda evet, o da zaten bayağı beğeniliyor.
O had safhada. Yani aslında buraya insanlar yemek yemekten de ziyade bu ortamı atmosferik tadabilmek adına, burada bir resim çekilebilmek adına buraya geliyorlardır.
Tabii ki.
Evet, ha, aynen.
Ama sadece resim değil esasında. Şimdi buraya gelmelerinin en büyük etkeni burada ailece oturup mutlu olmak, huzurlu olmak, kendini rahat hissetmek. Ha, bizde bir de şu vardır. Benden misal istek parça istendiğinde ben kesinlikle hayır demiyorum ama istediğini de yapmıyorum. Ne yapıyorum? Buyurun diyorum, yanımda getiriyorum, şuraya koyuyorum, açıyorum karaoke'sini, müziğini. Siz söyleyeceksiniz o istediğiniz parçayı, hepimiz dinleyeceğiz diyorum yani.
Karaoke var.
Evet, karaoke'miz var.
Tabii ki var, tabii ki var. Olmaz mı? Karaoke'miz var, her şeyimiz var. Ama tertemiz eşimle, kızımla burada bulunduğum için zaten bir aile ortamını tercih ediyoruz biz. Yani ben 100 masalara, 200 masalara hiçbir zaman gıpteyle bakmıyorum. Benim için 10 masada güzel, 20 masada güzel. Herkes mutlu olsun, leziz olsun keyifleri, tatları şen olsun. Yetiyor bize.
Harika.
Kesinlikle.
Gerçekten keyif işi bizimkisi.
Burada amacımız aslında insanların güler yüzünü görebilmek, onları memnun edebilmek, müşteriden ziyade bir dost kazanabilmek.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Kesinlikle.
Tabii ki, tabii ki, kesinlikle, kesinlikle.
Önceliğimiz o aslında.
Peki buradaki lezzetlerimize değinecek olursak menümüzde neler var?
Buyurun.
Yani menümüzde tabii ki her et ağırlıklı olan yerde bulabileceğiniz ciğerimiz var, kuşbaşımız var, kaz başımız var, daha irisi olarak.
Ağırlıklı. <laughs>
Ondan sonra Adana kebabımız tabii ki var, olmazsa olmazımız. Tabii ki bunun yanında tiftik kebabımız var, bize hastır bu. Tiftik kebabımız haşlanmış, bekletilmiş, tütsülenmiş etten tiftiklenerek İskender usulü servisimizdir. Yani bu esasında çok gerçekçi beğeni topladığı için biz bunu ana menümüze ekledik. Kendi buluşumuz esasında eşimle beraber. Yani hiçbir yerde de bulamazsınız onu. Ve yani makarna çeşitlerimiz var, raviolimiz var. Benim yurt dışından getirdiğim beyinle. Bunlar yani harika ortamlarda, harika insanlar tarafından tercih edilip ve harika bir lezzet alıp buradan böyle gittiklerini görüyoruz. Sanki Milano'da veyahut da ne bileyim başka bir yerde yemişler gibi oluyorlar. Onun için yani çeşitlerimiz esasında çok. Pizza çeşitlerimiz var. Ondan sonra Kayseri mantımız var. Evlere şenlik, ev yapımı eşimin usulü ve
Evet. Zaten bu menülerimizi hep evde deneyerek yani önce biz tadıyoruz, yapıyoruz, tadıyoruz, daha sonra menüye ekliyoruz.
kesinlikle.
Harika.
Yani zeliş yemesi lazım ilk önce. Çünkü hiçbir şey yemiyor, hiçbir şeyi sevmiyor. O yaştaki çocukların geneli öyle olduğu için. Ama onun sevdiği şeyleri menüye direkt ekleyebiliyoruz biz.
Peki mezelerimize değinecek olursak bunları siz ellerinizle hazırlıyorsunuz.
Evet. Evet, günlük meze çıkarıyoruz.
Kaç çeşit olabiliyor?
Yani meze çeşitlerimiz en az 6 çeşitten başlıyoruz. Günlük zaten yapılıyor. Her gün olarak çıkartılıyor, taze olarak. Bu mevsimine göre sebze, çıkan sebzelere göre günlük değişiyor zaten sayısı.
Sesler biraz geliyor mu? Yani neden 6 çeşit meze çıkartıyor eşim? Bunu biz kendimiz kararlaştırdık. En az 6 çeşit tabii. Bu 7 de oluyor, 10 da oluyor bazen. Ama bunun yanında tabii çiğ köftesi oluyor bazen. İçli köftemizi yapıyoruz. Bizim geleneksel bunlar tabii ki takdimimiz oluyor insanlarımıza, müşterilerimize. Ama şimdi biz buraya 50-60 tane çeşit meze de koyabiliyoruz. Lakin yani 50-60 tane mezeyi biz insanların karnını doyurmaya yönelik çalışıyoruz, hizmet veriyoruz. Gözleri doymasın. Buraya karnı aç olan insan gelsin, başımızın tacı olsun. Gözü aç insan gelmesin zaten.
Bir de lezzeti hiç bozulmayacak olan ürünlerle devam ediyor.
Kesinlikle. Yani siz seneye geldiğinizde aynı lezzeti almanızı istiyoruz. Ondan sonraki sene yine aynı lezzeti alın. Yani benim demek istediğim esasında her sene geldiğinizde aynı lezzeti alın. Ve o lezzet bir gün sizin beyninizde bir gen olarak kalacak ve o gen bir gün zillerini çaldığı zaman direkt bizi bulacaksınız.
Aslında şöyle diyebilir miyiz Ferhat Bey? Ürün çeşitliliği çoğaldıkça lezzette biraz oynama olabiliyor.
Evet. Kesinlikle.
Kesinlikle oluyor.
Kesinlikle.
Evet.
Yetişmek
Kesinlikle.
Aynen.
açısından biraz böyle üstün körü de yapılabiliyor. O yüzden hakkını vererek yapmış olmak için de
Kesinlikle.
Aynen öyle.
az ve öz
Kesinlikle öyle.
Zaten benim tavsiyem bu sektördeki arkadaşlarımıza ve bu sektöre girmek isteyenlere veyahut da senelerden beri mücadelesini veren insanlara lütfen Bir tercih yapın.
en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Et, balık, köfte, o, bu, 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 bu karma karışık bir ortam. Hepsinden ben de nemalanacağım diye bir şey değil. Bizimkisi bir karın doyurma hizmeti esasında. Yani bizimkisi tamam bir sektör. Hepimiz bedavaya çalışmıyoruz ama lütfen bir yere bir karar verelim. O tadı hiç bozmayalım. İnsanlar zaten her gün aynı şeyi yemeyecek.
Evet.
Başka bir yere gidecek. Makarna istediğinde onu tercih edecek. Vardır insanın beyninde makarnacısı, pizzacısı, değil mi? Yani tavukçusu, kebapçısı.
İlla ki vardır.
Her insanın beyninde, fikrinde oluşmuş bir döngü vardır o yemek konusunda dışarıdan tercih ettiği. Ama siz bir sabitte kalırsanız o tercihlerden birisi olabilirsiniz.
Kesinlikle.
Öbür türlü inanın karmaşada kaybolup gidersiniz.
Çok iyi. Peki sormak istediğim bir diğer soru. Hijyen ve temizlik.
Evet.
Yani sonuç olarak gıda sektöründeyiz.
Oo.
Akıllara en çok gelen sorulardan biri. Biz buna burada nasıl dikkat ediyoruz?
Şimdi sen buyur istiyorsan.
Şimdi buraya gelen zaten evime gelmiş gibi oluyor misafirlerim. Evde nasıl hijyenik bir temizlik serüvenim varsa burada da öyle erkenden <coughs> geliyoruz zaten, açıyoruz.
<coughs> Kesinlikle.
Dışarıda masalarımızdan başlıyoruz, ortam temizliğinden başlıyoruz. Daha sonra zaten akşamdan toparladığımız için mutfağımızı temiz ve düzenli bir şekilde mutfakta işlerimize, mezelerimize, yemeklerimize devam ediyoruz. Tabii bunları yaparken kesinlikle eldiven kullanıyoruz. Başımızda yazmamız, bonemiz mutlaka oluyor ve önlüğümüzle birlikte bu şekilde bütün yemeklerimizi böyle hazırlıyoruz. Yeşilliklerimizi evde nasıl hani sirkeli sularla yıkanır, aynı öyle devam ettiriyorum yani burada da. Hiçbir değişiklik yok. Evde nasıl temizliğe aynen öyle, aynen öyle.
Aslında çok hassas bir şekilde devam ediyorsunuz. Evdeki gibi.
Kesinlikle, çünkü biz de yiyoruz bunu. Benim kızım da yiyor. Yani benim yemediğim bir şeyi başkası neden yesin ki?
Çok mantıklı, çok güzel bir cümle oldu gerçekten.
Yani. Evet.
Peki burada ürünlerimizi aldığımız yerler mutlaka güvendiğiniz yerlerdir.
Evet.
Kesinlikle. Şimdi isim vermem ne kadar doğru bilmiyorum ama <coughs> yani sonuçta ben öyle bir garanti bir yerden almam gerekiyor ki ben burada insanlara verdiğim yemekten bir zarar görmemeleri lazım.
İsim vermeyelim. Güvendiğim.
Kesinlikle. Herhangi bir şey olursa da İnşallah hiçbir zaman olmadı şimdiye kadar. Bundan sonra da hiç olmayacak. Çünkü dikkatimizi ilk önce kendimizde deniyoruz. Ama yani o zaman yani o kadar büyük bir isim ki yani Türkiye genelinde tanınmış, hatta yurt dışında da tanınmış. Onun için o konuda hiçbir sorunumuz yok bizim. Hepsi garantili ürünümüz. Her şeyi ilk önce kendimiz deniyoruz, yiyoruz. Eğer Zeliş Hanım tabii ki onaylamazsa hiçbir şeyi sunmuyoruz.
Peki burada organizasyon yapıyor muyuz veya yapmak isteyenlere kapımızı açıyor muyuz?
Şimdi yapmak isteyenlere tabii ki kapımız sonuna kadar açık yani. Balo olsun, düğün olsun, nişan olsun, doğum günleri olsun, özel günler olsun, sevgililer günü olsun, her nevi günler olursa olsun her zaman kapımız açık ve aşağı yukarı en az 30'dan başlayıp 120 kişiye kadar çıkan bir oturma kapasitemiz var. Yemekli veyahut da yemeksiz mezeli. Öbürünü söylemiyorum. Sulu <laughs> diyelim ona.
İsteğe bağlı olmak üzere kendi taleplerine göre size başvurabiliyorlar, danışabiliyorlar.
İsteğe bağlı olarak. Tabii. Tabii.
Siz onları geri çevirmiyorsunuz.
Kesinlikle çevirmiyoruz.
Peki Zeliş Hanım, buraya ulaşabilecekleri bir telefon numarası var mı?
0551 728 0101.
Çok teşekkür ederim. Bu numaradan sizleri arayarak rezervasyon oluşturabiliyorlar, değil mi?
Evet.
Peki size ait bir sosyal medya hesabınız var mı? İncelemek isteyenler için
Hı hı. Var tabii ki. Instagram hesabımız var. Keyfi Leziz, Zeliş'in Mutfağı diye geçiyor.
olarak geçiyor.
Evet.
Oradan da size ulaşabilir, görebilir, bakabilir.
Ulaşabilirler. Telefon numaralarımız da mevcut zaten orada. Menülerimiz mevcut.
Harika.
Oradan takip edebilir.
Peki buraya gelmek isteyenler, sizi yerinizde görmek isteyenler, biz tam olarak neredeyiz, nasıl gelebilirler?
Yani çok basit. Ayvalık'tan gelenler hemen ilk köye sola dönecekler. Küçükköy'e gelecekler. Küçükköy'de hemen Ay Yıldız Caddesi'ne girecekler. Ay Yıldız 4850 bizim yerimiz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.